Ses olmanız. Ben 13 yaşında çocuğumu TSK'ya emanet ettim. 19 yaşında 15 Temmuz darbesi gerçekleşti ve 19 yaşındaki çocuklara müebbet ceza verdiler. Hepinizden, halktan, siyasilerden rica ediyorum. Lütfen bize destek olun. Çocuklarımız içeride tükendi. Artık cezaevinden çıksınlar. Bir anne olarak 6 yıldır bizim ciğerimiz yanıyor. Kendinizi benim yerime koyun. Siz de annesiniz, siz de babasınız. 19 yaşındaki askeri öğrencinin 6 yıldır cezaevinde yatmasına gönlünüz razı oluyor mu? Siz evlatlarınızla her gün kahvaltınızı, yemeğinizi yerken, çayınızı yudumlarken ben 6 yıldır evlat hasretiyle yanıyorum. Ben 6 yıldır çocuğumla oturup bir bardak çay içemedim. Bir lokma yemek yiyemedim. Ben 6 yıldır haftada bir 10 dakika telefon görüşüyle idare etmek zorundayım. Lütfen buna razı olmayın. Allah rızası için hepinize yalvarıyorum artık. Ne olursunuz sesimize ses olun. Koskoca darbeyi 19 yaşındaki askeri öğrencilerin üzerine yıktılar. Erlerin üzerine yıktılar. 19 yaşındaki askeri öğrenci darbeden ne anlar? Koca koca generalleri tahliye ederken, Milli Savunma Bakanı yaparken 19 yaşındaki çocuklara darbeyi siz yaptınız diyerek müebbet ceza verdiler. Allah rızası için buna gönlünüz razı olmasın. YouTube'dan Melek Çetinkaya'yı dinleyin. Çocuklarımıza yapılan zulümlerden haberdar olun. Yakın zamanda seçim olacak. Bu zalimlerin dersini verin. Ben bir kapalı bayan olarak da diyebilirsiniz ki sende de bir AKP görüntüsü var.